Selamünaleyküm arkadaşlar. Şu an neredeyiz? Yoldayız, balığa gidiyoruz. Hafta sonunda vakit bulabildik ve bunu değerlendirmek için yola çıktık. Hava çok sıcak ama değişiyor bu aralar. Geçen haftalar gibi. Bir yağmurlu oluyor, bir rüzgarlı oluyor, bir şimşek çakıyor. Ve gölde tekrar görüşmek dileğiyle.
Evet, ilk balığımız. Günün ilk balığı. Tam videoyu ayarladım. Zili çekecektik. Alarm ayarlamıştım. Daha ayarlamaya kalmadı. Hemen bırırt atıldı. Ama balık da hiç sanki şey gibi geliyor ya.
Çektirmiyor mu? <laughs> Vurdurmuyor mu abi?
Ya hiç vurdurmuyor ya. Ya da hiç dedim herhalde.
Evet, bu arada yeni oltan abi.
Aa, yeni oltandan ilk siftahım.
İlk siftahı aynen. Benimki gidiyor. Bu sefer de benimki gidecek herhalde.
Amen. Valla biz bunu tek başımıza alacağız gibi görünüyor. Şey gibi ya.
Kepçe sağında abi.
Ufak değil mi?
Ama ufak değil.
Yordurmadan getirdik ama şimdi bu bize kafamızı ütüler bu bizim.
O zaman freni aç abi. <laughs> Yor balığı.
Belki yorayım bari. Keyfini çıkarayım değil mi? Ama o kadar fazla da şey yapmıyor ya. Kasmıyor ya.
O ama hakikaten güzel balık abi.
Yok kasmıyor, ben bunu hemen alayım.
Evet. Geçmiş olsun abi.
Evet.
Geçi fazla tat vermedi bu.
Şey fazla at vermedi.
Olsun abi. Aha, şimdilik başlar değil mi?
Oo tamam artık durmaz mı?
Hı.
Tamam artık durmaz mı?
Evet. Oo, ama güzel balık.
Varmış yine daha.
O var abi, var. Öyle küçük. Küçük de durmuyor.
Affetmiyor Allah yani.
Obo gidiyor olta. Kaptır kaptır.
Ich bin hängen geblieben.
Nereye takıldın?
Yırtıldı.
Ana! Onu nasıl becerdin lan?
Dolandı.
Ama ne asıldı lan arkadaş o ya.
Ja, ich irgendwo hängen geblieben und beim Hochheben nur.
<laughs>
Egal.
Poz ver buraya. <laughs> Nasip değilmiş. Yapacak bir şey yok. Allah Allah. Nereye takıldı lan o? Şeye mi? Swingalar.
Şuraya bir yere ya, Swinger irgendwie so irgendwo.
Allah canına ya. Tam da iyi gidiyordu ya. Hayırlısı nasip değilmiş.
Ya.
Bir. En sonunda. Evet.
Evet abi. Bekledim bekledim.
Bekledin bekledin en sonunda geldi.
Öbür oltayı
Ne asıldı ya o ya.
Birbirine dolaştırdılar.
Birbirine mi girdi?
Aynen öyle abi. Ha, şu oltayı buradan bir geçirebilsen abi işte. Şunu al abi.
Dur. Bugün Yavuz yok. Yavuz'un olmayışının zararı. <laughs>
Aynen Yavuz abi seni şey yapıyoruz.
3 kişi olmak çok faydalı oluyormuş. Evet, bunu indiriyorum yere.
Sonunda aldık. Yalnız o hangi oltaydı ben merak ediyorum. Daha yeni attığım herhalde o. Evet. Balığı görüyoruz. Bu balık da İrfan abimize gelsin.
Takipçimiz İrfan abi.
Takipçimiz. Aynen abi.
İrfan abi çok selamlar. Bu balık sana özel çekiyoruz. Bir gün de bekleriz inşallah.
Aynen. Bakarsın bir gün beraber avlanırız burada. Evet. Bana kepçe lazım abi. Abi. Kafa değil ufak ya.
Bakayım. Ufak bir şey herhalde.
Aynen abi.
Biz hep ufak diyoruz, hep büyük çıkıyor ya.
Bastırıyor. Diğer oltaya dikkat abi. Ayağını.
Onu o gözümde.
Biraz daha yoralım. Bu bir kendine gelsin biraz.
Aynen. Aha. Tuttu lan o da.
Daha pes
Aynen.
Aha geldi. Bastırıyor.
Bizim şey de.
Kadife balığı.
Aa, kadife balığı çekmiş. Bizim Ahmet'in arkadaşı. Dede. Balığı bir görelim mi?
Görelim mi abi?
Kaldır bakayım.
Yok şu an daha istemiyorum. Ya pes etmiyor abi, görüyorsun. Oltanı. Oltaya bak abi. Çekti. <laughs>
Ufacık ama nasıl kapatıyor bak bak.
Evet. Dediğimiz gibi ufaklar.
Aso ya kein Problem. <laughs>
Biraz daha ayıralım da sonra resim çekmek zor oluyor.
Aynen.
Abi pes etmiyor. Hakikaten pes etmiyor. Daha devam.
Balığın boyutunu görseydik bir.
Abi göstereyim sana. Hakikaten abi.
Bugün hava müthiş sıcak.
Evet. Ama şu an iyi serinledi değil mi abi?
Bayağı yok iyi.
Şu an çok
Şu an iyi. Şu taraftan alayım ben seni. Oradan çekim iyi olmuyor pek.
Hala pes etmiyor ya.
Evet, yorumlarınızı alalım Ahmet Bey.
Abi sabahtan beri bekliyoruz, deniyoruz. Bugün hakikaten zordu. Bir balığı kaçırdık. İpi <laughs> kopardı. Dolandı benim şeye. Yakına at, uzağa at. Yemle. Şöyle yap, böyle yap. Sonunda geldi. Ama neymiş? Oltanın başında olmadığında geliyor her zaman balık. Bunu öğrendik.
Aynen.
İkisinde de oltanın başında değil. Evet, yavaş yavaş. Niye bu öyle, ben anlamadım. Halen pes etmiyor ya.
O böyle asılıyor ama.
Aslı hakikaten. Oraya gidiyor, buraya gidiyor. Neyse. Yavaştan kurtaralım bunu.
Evet.
Ama yok ya. Aynen. Matthias'la abi.
Atmaya gerek yok. Oo, varmış, varmış, varmış. Sanki benim tuttuğum balığa benziyor la. Ekstra
Abisidir ya da halaoğludur.
videoda bakacağım. Oo. Göster bakayım güzelliği.
Aa, bu pop-up'lı. Ha şeyli, tamam. Bir dakika. Evet.
Feed and fishing yaptık bunu. Feed sistemiyle avlandık. İş yaptı. Balığımızı tartıyoruz. Kaç kilo geldi?
7 kilo.
Kaç? Bir bakayım. Tam 7 kilo. Net alsaydık onun şeyini.
Ne abi?
Her neyse net tam görülmedi ama olsun. Bize yalan yok. 7 kilo. Evet git baban gönder. Baban değil deden gönder. Gitti aman yavaş. Hoppa. Aldık en sonunda.
Evet. Şükrü abi. İkinci balığın.
İkinci balığım.
Oynuyor oynuyor.
En sonunda
Aldı.
aldık. Yeni oltayı çaktırmayın.
Şöyle. Evet, şu an herhalde biraz kafa atıyor balık.
Atıyor.
Oltanın tadını çıkarabilirsin.
Ne yapayım oldu bu da. Getirdim ya, öbür çok ince ya. Kafa atışları falan
Evet, bu biraz daha ağır olta olduğu için. Ama alttan küçük herhalde.
ufak ufak.
Değil mi? Hemen.
Hemen kurtul.
Hemen. Hemen. Aynen.
İyi de burada farklı değil. Biraz yoralım yoksa fotoğraf çekilemiyoruz ya.
<laughs>
Çok çektim bizler ya.
Hafif oltayla gelmek lazım abi. Orada rahatça yoruyorsun hafif oltayla.
Değil mi? Zevkini alıyorsun yani.
Oo, bismillah.
Büyüğe benzemiyor abi ya.
O aşırı da büyük değil. Değil mi? Şimdi
Yok yok. Tamam.
idare şimdi çıkaracağım. Çırpınacak. Rahat vermiyor yani. Tam alamıyoruz yani.
Neyse bu sırada da oltanı denemiş oluyorsun abi.
Aynen ama
Fazla hissedilmiyor değil mi abi?
hiç çözemiyorum ya.
Aynı benimki gibi.
Zevk vermiyor sanki.
<laughs> Pişman mı oldun yoksa oltayı aldığına?
Ya ya ya. Şu an değil.
Bak geri verebilirsin.
Geri vereyim Ahmet alsın.
Yok ben almam abi. Ben benim oltalarla.
3 librelik. Belki diyorum ben 2.75'ini alsaydım
Ama demiştim sana değil mi?
belki daha güzel olurdu ama olsun, biraz sert kamış oldu.
2.75'ini al diye. Çünkü benimki de 3. Benimki de 3 sert kamış.
Atarı yine kaç 70 ile 80 gram arasında atarı var.
Daha fazla.
Fazla mı?
80-90 atarsın ya.
80-90 atarı var. Yeterli. Yani gramaj olarak.
Gramaj olarak yeterli abi ama bu göl için diyelim. Burada genel olarak küçük balıklar olduğundan dolayı
Aynen.
oltalar biraz ağır kaçıyor.
Ama büyük balık için ideal bu kamış. Mesela şöyle bir 10 kiloluk, 15 kiloluk bir sazan gelmiş olsa çok rahatlıkla çekebilir.
Aynen aynen. Rahat çekersin abi hiç.
Ama bak senin kamışlar denizde de avlanabilirsin değil mi? Hem küçük hem
Botta değil mi abi?
şöyle tekneyle
Tekneyle.
çok rahat olur yani. Kamışlar zaten yeni jenerasyon sazanlarda. Daha önce 3.40'lık, 3.60'lık uzun kamışlar kullanılıyordu.
Aynen bu. Aynen genelde 3.60 kullanıyorduk abi.
Şimdi daha çok küçük versiyon.
Evet.
Bunlar şimdi yeni çıkan.
Pratik olması için tabii hani arabada yer kaplamıyor.
Yani çantası ufak. Yani transport açısından iyi. Bagajda ufacık. 1.13 metre uzunluğu. Rahatlıkla çantasının içinde taşıyabilir.
Yani kapatıldığında değil mi? 1 metre yoksa 2.70 uzunluğu.
Aynen. Daha yorulmayabilirsin.
Yani ama uzun olta da gerekmez abi yani şöyle düşündüğümüzde hani aynen.
Yani yeterli. Baksana istediğin bu, istediğin balık.
Ha benimkiler misal 1.80 uzunluğunda işini görüyor yani bu göl için böyle baktığımızda yani rahatlıkla karşı tarafa atabiliyoruz.
Yani. Evet. Sen Ahmet kepçeye gitme.
Kepçeyi mi getireyim abi?
O köşe.
Evet. Balığımızı yavaş yavaş çıkarıyoruz. Şükrü abi biraz yordu. Fazla da yormadı.
Biraz yoruldu bak. Kafası artık.
Fazla acele etmeye hiç gerek yok. Çünkü zaten balık yoruncaya kadar uğraşmıyor. Kafasını zaten suya kafasını çıkardığınız zaman suyun üzerine, eğer ki kafasını da böyle çıkardığın zaman yüzmüyorsa geri, o pes etmiş demek.
Aynen. Tamam, pes etmiş oluyor zaten. Ya çıkarmasına çıkarırız. Hemen de çıkarırız da sıkıntı şey bu sefer. Hani çıkardıktan sonra rahat durmuyor balıklar.
Aynen. Hala yorulmadı bak kafası.
Hı.
Yani misininizi güveniyorsanız misineye hiç şey yapmaya gerek yok.
Hı.
Rahat rahat yora yora. Bak şu anda yoruldu o balık.
Heh, kafası çıktı mı suya pes etmiştir zaten. Evet. Geçmiş olsun abi.
Eyvallah.